Merhaba arkadaşlar. Bize bugünlük patates baskısı videosu çekeceğiz. Kanalımıza abone olun. Bildirimleri de açmayı unutmayın.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Görkem patates baskısı yapacak. Öncesinde patatesleri hazırladık birlikte. Bakalım hangi baskılar olacak bizde. Malzemelerimiz neler var Görkem peki? Bize malzemeleri söyleyebilir misin?
Güler yüz,
Yok, onları baskı yapınca arkadaşlar görsün. Sen bence diğer malzemeleri say. Su var, kağıdımız var.
bir tane fırça var. Sonra bir tane kağıdımız var. Bir tane sulu boyamız var.
O zaman başlayalım hemen. Şöyle yapalım.
Ben bunu açtım zaten.
Açtın, tamam.
Suyumuza batıralım iyice.
İyice batır suyuna.
Yaptım.
Hangi renk boyayacaksın?
Şu renk.
İlk önce pembeyle başlıyorsun. Tamam, o zaman ne yapalım? Şunu bence pembe yapabilirsin.
Tamam. Ver baba.
İyice boya her tarafını. Az kaldı.
Yaptım arkadaşlar.
Şimdi
Bakın. Bakın dairemi gördünüz mü?
o kare. Daire değil. Daire yuvarlak olandı. Şimdi baskıyı yapalım. Önce kağıda basmasını. Bakalım nasıl olacak.
Bakalım hadi. Alamadım ya. Aldım. Şunu en önce bırakalım şuraya.
Onu suyun içine bırakabilirsin. Şimdi köşesini bir yere doğru bas. İyice bastırıyoruz. Görkemciğim sen de bastır.
Aa! Bak böyle aldı.
İlk şeklimiz bu şekilde oldu.
Şimdi geçeceğiz.
Anlamadım onu. Bir daha söyleyebilirsen.
Diğerisini geçeceğiz. Ağaç.
Şimdi şey yapalım.
Ne?
Ağaç değil yapalım. Ağacı yeşile boya. Burayı üstünü yeşile boya, altını kahverengi yap. Tamam mı?
Tamam.
Ama tam boyaman lazım ki güzel çıksın.
Tamam. Böyle
Şöyle vereyim ben senin önüne doğru koyayım şunu.
yeşili batıralım hemen.
Hemen yeşile boyayalım.
Bunlara yeşili boyayalım.
Evet. Çok güzel boyuyorsun Görkem.
Evet.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha çok videolar gelecek Görkem'in. Görkemciğim güzel boyadın ama biraz daha boyaya batırabilirsin bence.
Tamam. Hemen Alalım. Böyle.
Ortasına doğru da yap. Ortası çünkü az önceki baskıda biraz silik çıkmıştı. Evet.
Şuralarını da alalım.
Oraları fazla girme. Oralar zaten kağıda değmiyor. Suya batır. Şimdi alt tarafında kahverengi yap. O siyah.
Tamam.
Kahverengi yapacaksın. Onun hemen yanındaki. Suyun fırçayı tekrar temizle. Aferin sana. Onun yanındaki kahverengi. Ağaçlar ne renk oluyor?
Kahverengi.
Aferin sana. Biraz daha yap oraya.
Oldu bu.
Oldu. Tamam. Şimdi basan fırçanı koy şeye, suyun içerisine.
Alalım yavaşça.
Yavaşça al. Tam bas. Ence iyice bastır. İki elinle bastır hatta. Oo, Hulk gibi güçlü bastırdın. Oo, ağacımız çok güzel oldu.
Ama şurada Hulk gibi benzedi. Hulk, Hulk.
Hulk'un kolları gibi oldu değil mi?
Evet.
Şimdi ne yapalım? Diğer baskımıza geçelim.
Gülen yüzü eğlence.
Gülen yüz yapalım. Evet. Gözlerini hangi renk yapacaksın?
Es.
Bence gözlerini siyah yap. Ağzı da kırmızı olsun.
Tamam. Hemen şöyle şurayı bırakalım.
Bırak. Fırçayı al. Fırçayı iyice bir yıka.
Ay şurada bir tane fırça var mı?
Küçük fırça da var. Evet.
Görkem. Ay, yapıyorum arkadaşlar güzel yavaştan.
Ama suyu boyaya batırmanı şu an boyaya batırman lazım. Siyah renkte gözleri yap.
Unuttum.
Olabilir oğlum.
Ben galiba şakacıyım.
Çok şakacısın. <laughs> Diğer gözünde boya.
Şimdi boyadım da tamam.
Şimdi fırçamızı temizleyip ağzını yapacağız.
Yüzünü beyaz yapmak istiyorum sonra.
Ağzını mı beyaz yapacaksın?
Bak.
Ama kağıtta beyaz çıkmaz. Ama oralar zaten kağıda değmiyor oğlum.
Şuraya nasıl
Kağıda değmiyor. Onlar yukarıda kalıyor ya. Bu arada biber de sana sesleniyor bak oradan.
yapıyorum.
Tamam.
Ağzı da çok komik oldu.
Şeye benzedi bu. Neydi? O şeyde Batman'le vardı. Joker miydi?
Yani
Evet, Joker'e benzedi. Ağzı kırmızı oldu. Tamam, şimdi basalım.
basalım hadi.
Ağzı biraz yamuk oldu ama olur artık, o kadar bir şey olmaz.
Diyorum. Elimde sürecek diye ağzından
Bir şey olmaz oğlum, yıkarız elimizi.
Çok güzel oldu. Arkadaşlar burada gülen yüzümüz var. Hatta şöyle gösterelim yaptığımız şekilleri size. Gülen yüzümüz var. Bir tane ağacımız var.
Yıldız.
Kare şeklimiz var. Şimdi bir de yıldız yapalım.
Baba bu neydi unuttum da.
O güneş olabilir ama pek güneşe benzememiş o.
Güneşe benzemiş ama.
Senin üzerinde de güneş var bak. Düzelt üstünü.
Bakın arkadaşlar böyle ama dikenleri yok. Ağacık dikeni var.
Evet. Onu mu yapacaksın, yıldızı mı yapacaksın?
Şimdi bunu
Tamam. Onu hangi rengi boyayacaksın?
sarı güneşi sarı boyayacağım.
Aferin sana. Her tarafını iyice boya ama.
Hayır boyuyorum. Hayır, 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 hayır.
Bir daha batır boyaya. İyice boya olsun ki belli olsun.
İyice yaptım. Boyayayım.
Köşeleri, o dikenlediğin kısımlar var ya, oraları da yap.
Boyuyor başta.
Evet. Parmağının oldu tuttu. Heh, orayı da yap. Aferin sana. Bence şimdi tamam oldu. Basabilirsin.
Basıyorum. Hemen şuraya koyalım.
Bakalım güneş nasıl olacak. İyice bastır her tarafını. Aferin sana.
Yumuşak oluyor gibi aynı.
Aa, güneşimizin yarısı olmamış. Bu da yarım güneş oldu. Senin üzerindeki güneş de yarım. Bu da yarım oldu.
Evet.
Tamam. Şimdi bir de yıldızı yapalım. Yıldızı hangi renk yap biliyor musun? Mavi yap bence.
Bence de siyah olsun.
Bence mavi olsun. Mavi çok güzel durur yıldızda. Sen bilirsin ama hangi rengi yapmak istiyorsan yine yapabilirsin sen onu.
Tamam. Kırmızı renk yapacağım.
Kırmızı. Tamam, kırmızı yap.
Çünkü patates siyah olduğu
Sarı. Patates sarı renktir.
sarı olduğu için kırmızı boyuyorum.
Tamam. Biraz da parmağını oraya doğru yaparsan. Tamam, bence tamam oldu.
Aynı örümcek ağı gibi olmadı mı? Keskin oldu da.
Evet. Basalım şimdi nasıl çıkacak görelim.
Tamam bakalım. Hop. Yumuşatıyorum.
Sert, çok sert bastım. Bakalım inşallah güzel çıkacak bu sefer. Oo, çok güzel bir yıldızımız oldu.
Evet.
Arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bugün sizle beraber patates baskısı yapmayı öğrendik biz de.
Hı.
Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.